Bazen tek bir cümle yüzyılların irfanını taşır. Hele ki bu cümle ömrünü İslam'a adamış bir Allah dostunun dilinden dökülmüşse, o söz artık sadece bir kelam değil, bir emanet olur. Bugün sizlere Mahmut Efendi Hazretlerimizin Cübbeli Ahmet Hocamız hakkında söylediği sıradan bir söz gibi görünen ama aslında büyük bir manayı barındıran o ifadeyi hatırlatacağım. O ifade ki, yürekleri titreten bir dua, bir himmet, bir muhabbet nişanesi.
Bizim Ahmet Hoca Sellemehullah inşallah hep söylüyor bunları size tabi. Sebebinizle Cenab-ı Hak bu şeriatı tekrar ihya eylesin. <laughs> İnşallah çocuklarınızı bundan sonra medreseye gönderirsiniz. Kızlar katiyen orta, lise, üniversiteye gitmez cemaat. Bunu tekrar tekrar söylüyorum size. Avanaklık etmeyin. 224 bin peygambere gidip tanışsanız, 104 kitabı arasanız bunun fetvası yoktur. Siz melek gibi, nur gibi çocuklarınızı, kızlarınızı nasıl o gibi yerlere teslim edersiniz? Bunu burada duymuş olun tekrar. Bizim Ahmet Hoca Sellemehullah inşallah hep söylüyor bunları size tabi. Dikkat edelim inşallah. Yani kızlarımızın tek gideceği yer bu kız medreseleri vardır, oraya gidecekler. Kız medresesi, dikkat edin. Hocaları hanım, müdüreleri hanım, <laughs> ondan sonra arkadaşlar hanım. Hiç erkekle işleri yoktur. Böyle sağlam bir yer yani cevap Bismillah. Ya Rabbi uyandır bizi. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, bu geceyi şerle değil hayırla geçirdir bizi ya Rabbi. Dualarınızı kabul eyle ya Rabbi.
Mahmut Efendi Hazretlerimiz Cübbeli Ahmet Hocamız için Sellemehullah buyurdular. Bu Arapça kelime. Allah onu selamette kılsın, afiyet ve hayır üzere muhafaza etsin demektir. Fakat dikkat edin, bu sadece bir temenni değildir. Bu bir gönül mühürüdür. Bir Allah dostunun bir talebesi hakkında verdiği manevi bir onaydır. Çünkü büyükler kelimelerini boş yere sarf etmezler. Hele ki dua söz konusu olduğunda her harf manevi bir ikramdır. Mahmut Efendi Hazretleri bu sözde Cübbeli Ahmet hocamıza hem kıymet hem de güven atfetmiştir. Peki Efendi Hazretlerimizin böylesine yüce bir dua ile taltif ettiği bir zata bugün düşmanlık edenler, iftira atanlar, gıybet edenler neyi reddettiklerinin farkında mı? Farkında olmadan o büyüğün tercihine, gönlüne, himmetine karşı gelmiş olmuyorlar mı? Bu sadece bir şahıs meselesi değil, bir edep ve hürmet meselesidir. Çünkü biz biliriz ki bir büyüğün sevgisine mazhar olmak aynı zamanda onun yoluna, niyetine ve davasına ortak olmaktır.
Bugün sosyal medya fitnesi, kulaktan dolma sözler ve nefislerin gölgesinde nice insanlar birbirine düşüyor. Oysa bir mümin, hele ki ehli sünnet yolunu benimsemişse önce şunu sormalı: Benim bu sözüm, bu tavrım Allah dostlarının rızasına uygun mu? Unutmayalım, Mahmut Efendi Hazretlerimizin kalbinden süzülen bir dua sadece o anı değil, bir ömür boyu sürecek bir himayeyi ifade eder. O halde bize düşen bu kıymetli emaneti dilimiz ve kalbimizle muhafaza etmektir. Bu ifadeyi analiz ettiğimizde görüyoruz ki Sellemehullah duası kelime olarak kısa olsa da manevi olarak çok derin bir içerik taşır. Birincisi, bu dua sadece dünyevi afiyet değil, manevi selamet de dilemektedir. Yani kişinin hem bedeninin hem de imanının muhafazasını kapsar. İkincisi, bu sözün sahibinin makamı önemlidir. Mahmut Efendi Hazretleri gibi tasavvuf ve ilim yolunda zirve bir zatın ağzından çıkan her kelime adeta bir mühür gibidir. Üçüncüsü ise bu dua üzerinden bizlere verilen mesaj açıktır. Allah dostlarının kıymet verdiği insanlara hürmet edin. Fitneye düşmeyin. Gıybet ve iftiradan sakının. Çünkü bir büyüğe hürmet o büyüğün sevdiğine de hürmetle başlar. Bu sadece bir tarih notu değil, bugünümüz ve yarınımız için bir yol haritasıdır. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapmayı ve izledikten sonra mutlaka her yerde paylaşmayı unutmayalım ki bu tarz videoların devamı gelsin.